Lezzet Testi kanalımızda yepyeni lezzetler keşfetmeye, incelemeye devam ediyoruz. Bu sefer McDonald's'tan bir menü var karşımızda. Fakat getir yemeğe özel süper ikili menü diye geçiyor. Şöyle bakın, hatta içerisinde şu şekilde soğan halkası da var. Böyle bir menü. Big Mac var, hamburger, McChicken var, iki tane patates kızartması var, soğan halkası var, iki tane de içecek var. Ama ben şimdi içeceklerden bir tanesini getirdim. Şöyle iki tane de mayonez söyledim hatta. Normalde 50 lira küsürmüş bu setin fiyatı. Fakat 39.95'e aldım sanırım. Böyle bir kampanyalı setmiş. İlk önce şöyle Big Mac'i bir alacağım. Bir bakalım nasılmış. Şimdilik böyle ılık gibi duruyor. Yeni geldi çünkü. Aa, gayet güzel gözüküyor. Şöyle iki kat köfte var. Evet. Şöyle ilk kat köftenin altında turşu var. Kıvırcıklar var. Big Mac sosu var sanırım. Bir sos görüyorum. Şöyle evet, yeşilliklerin altında bakın şöyle bir sos var. Ve ikinci katı açıyorum. Burada da yine köfte. Ha, peynir var. Peynir var, yeşillikler var ve yine bol sos var. Yalnız sosun altında böyle minik minik sanki turşu parçacıkları gibi bir şey gördüm. Gerçekten yakından da çok güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar şu sanırım 8'li soğan halkası. Bunu böyle boşaltacağım. Şunu şöyle biraz öteye çekeyim. Çünkü altını sildim. Temizledim ama yine de her ne kadar silsem de çok emin olamıyorum. Patates kızartmaları bu sefer çok güzel geldi. Gerçekten böyle çıtır çıtır ve altın sarısı renginde geldi. Bazen böyle hani oluyor ya, kendinden geçmiş gibi oluyor patatesler. Ama yo, bakın şöyle. Bakın sesi duyun. Kuru kuru yani, gerçekten güzel. Hatta bir tane tadına bakacağım. Lezzeti de çok iyi. Şimdi McChicken'a bir bakalım. McChicken nasıldı? Ha, böyleymiş. Ben böyle uzun bir sandviç ekmek hayal ettim. Yok, yuvarlakmış. Yine şöyle susamlı ekmek. Hemen altında kocaman, yani çok bol bir sos var. Yani şuradaki ekmek bayağı bir ağır. Böyle elime külçe gibi oturuyor. O yüzden demek ki sosu bayağı bir şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı sos var sanırım. Yeşillik var. Şöyle dışı çıtır paneli bir tavuk. Ne var acaba, tavuk göğüs mü? Fileto mu? Yine böyle kızarmış hamburger ekmeği var. Şöyle kapatayım. Evet, şimdi Big Mac'e tekrar geri döneceğim. Çünkü tadına bakmak istiyorum. Şöyle kocaman acaba ısırabilir miyim? Sizler için deneyeceğim. Hadi bakalım. Bismillah.
Ben normalde McRoyal severim. Fakat Big Mac de oldukça lezzetliymiş. Ve o kadar yumuşak yani, bakın şöyle <laughs> kaç kat, 4 kat şey var. Ve böyle tek seferde ayırabiliyorsunuz. İçinde beyaz soğan göremedim. Normalde McRoyal'de ben soğan var diye hatırlıyorum. Çünkü ben şunlar soğan mı acaba, küçük küçük. Şimdi onu tam anlayamadım, çözemedim. Şöyle bir tekrar tadına bakacağım. Gerçekten çok iyi. McChicken'ın tadım testine geçmeden önce şöyle bir mayonez <laughs> dökmek istiyorum. Ben ketçaptan ziyade mayonezi daha çok seviyorum. Tahmin ettiğim gibi gerçekten de McDonald's'ın patatesi oldukça lezzetli. Soğan halkasını da test edelim hemen. Gayet çıtır çıtır gözüküyor. <laughs> Patates geldi. Hamburger tadım testi yaparken en zor kısım bu arkadaşlar. Çünkü hamburgeri yemeye başladığınız zaman durmak istemiyorsunuz. Devamını getirmek istiyorsunuz. Ben şu anda mesela bunu yemek <laughs> istiyorum, Big Mac'i. Ama yiyemiyorum çünkü tadım testi yapmam lazım. O yüzden şimdi McChicken'a geçiyorum. Şu bol bol soslu var ya. Şöyle yapalım bolcana, sosunu her yere yayıyoruz. Bakalım McChicken nasılmış? Şöyle ortadan parçalamaya çalışacağım. Wow. Bu arada içi de bayağı sıcakmış. Şimdi tadım testine başlıyorum. Beklediğimden çok daha lezzetli. Özellikle tavuğun dış kısmındaki bu panenin baharatına bayıldım. Çok beğendim, çok güzelmiş. Gerçekten hamburgerin tadım testini yaparken çok zorlanıyorum. Çünkü mukbang'e dönüşüyor. İster istemez devamını getirmek istiyorum. Ama getiremiyorum. Bir ona bir ona bir buna zıplamak zorundayım. Velhasılı kelam arkadaşlar, Big Mac gerçekten çok iyiymiş. Yani McRoyal'i ben normalde çok seviyorum fakat Big Mac'in lezzetini baya baya beğendim. Ve hem Big Mac hem tavuk burger hem iki tane patates hem soğan halkası hem de iki tane içecek 39.95'e gerçekten çok güzel bir fiyat. Tabii bu kampanyalı fiyat. Normalde de 51 ya da 52 lira falanmış sanırım. Eğer iştahlı biriyseniz, böyle bir değil iki hamburgeri bile yiyebilecekseniz şu menü arkadaşlar bir kişi için ideal. Ama onun dışında mesela sadece tavuk burger menüyle doyan biri varsa yanınızda onu da ona <laughs> verirsiniz. Kendiniz Big Mac'i yersiniz. Yine bence güzel ya, ideal. Yani 39.95'e bunların hepsini almak bence güzel.
Bu arada soğan halkasının falan da lezzeti güzelmiş. Biraz da şansa yani. Mesela ben hatırlıyorum daha önce McDonald's şeyi almıştık menüsü. O kadar kendinden geçmişti ki patatesler falan çok kötüydü, bayağı kötüydü. Ve lastik böyle kauçuk gibiydi, yiyememiştik. Ama mesela bunlar güzel çıktı. Tabii neye göre değişiyor onu da bilmiyorum. Ama kesinlikle bu menüyü çok beğendim. İncelememi istediğiniz ürünler olursa bana lütfen yazın. Ayrıca Instagram sayfamda da artık paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.